Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Ailesini bulacağız, haber vereceğiz. Başka ne yapabiliriz?
Ailesini mi bulacağız?
Hı.
Ailesini nereden bulacağız ya? Ayrıca ailesi var mıdır ki acaba bunun?
İlla ki bir yerinden bir şey çıkacak. Ay. Biz nasıl oldu da zamanında sormadık bu adama? Kimin neyisin, kimin fesisin falan diye. Gerçi birisi kimi kimsesi olsa niye bizde kal?
Şimdi kimmiş bu? Zevcesi mi?
Vallahi bilmiyorum da işte burada adres yazıyor. Hadi bir gidip bakıverin.
Bakımı verin.
Evet.
Ne bakım? Neden biz gidiyoruz acaba sürekli?
Oğlum gençsiniz, elinize mi yapışır? Al bak.
Hay ben genç olan yaralılarıma şey yapayım ya. Her şeye biz ekmeğe ben gideyim, küçük tüpü ben gideyim, damacanayı ben taşıyayım. Oh ne güzel hayat be.
Dedeye şu an damacana muamelesi yaptığının farkında mısın acaba Mecnun?
Ekmek dedim. Ha taşıyayım. Öyle mi? Sen de öyle mi anladın?
Utanmıyorsun değil mi?
İyi o zaman gidelim bari. Allah kahretmesin var ya.
Hadi. Haydi kimseye karışmadan haydi.
Güzel de alıyormuş.
Bakayım.
Ne oldu?
Charles Bronson.
Kim?
Daha yeni verdim. Ne istiyorsunuz? Al bakalım İskender.
Eyvallah. Bu ne bu?
Yaşlı adamın helvası işte. Yeni kavurdum. Sevaptır gel.
Az sakallının mı?
Evet.
Yoğurdun ekşisi ne mi Erdal? Adam daha sağ, Allah uzun ömür versin. Deli misin nesin?
Ya arkadaş beyin ölümü gerçekleşti dedi doktor. Ondan daha hayır gelmez. Soğutmadan ye. Ya adam adam mı götürseydik acaba hastaneye ha? Gider ayak yeseydi kendi helvasından. Ha İskender?
Erdal, sen var ya milli densizsin biliyor musun?
Milli densiz mi? Allah Allah arkadaş. Ya bunlara da hiçbir şey yaranmıyor ya. Lan yarım paket fıstık koydum bir de. İyilik de yaranmıyor bunlara ha. Ben kendim yerim arkadaş.
Merak etme Çakma, iyileşeceksin.
Bence meraklansan iyi olur çünkü bu tıbbi olarak çok zor.
İyileşeceksin ve çabucak çıkacaksın buradan. Her şey çok güzel olacak.
Yani çok da güzel olacak diyemeyiz. Yani uyanınca o eski sıradan hayatına geri döneceksin. Yani bambaşka biri olarak uyanmayı hayal etme. Yani yok öyle bir dünya.
Sen eski topraksın be Çakma. Ha? Hemen öyle pes etmek var mı? Ha? Var mı? Yok, senin önünde daha çok uzun yıllar var.
Yani yaşını başını almış adamsın. Bence öyle beklentini çok yüksek tutma derim.
Bana baksana sen. Sen orada öyle trollük yapacağına git biraz doktorluk yap.
Yok canım, hani ben çok fazla adamcağız ümitlenmesin diye söyledim. Yazık. <laughs> Kim bilir o şimdi kendi kendine ışığa doğru süzülüyordur değil mi?
Çık git buradan. Defol. Çık git. Defol. Defol.